İstanbul Times T V'den herkese merhabalar değerli izleyenler. Bugün İstanbul'un Fatih ilçesindeyiz. Vatandaşlara olası bir erken seçimde hangi partiye oy vereceksiniz ve neden diye soracağız. Bakalım nasıl yanıtlar alacağız, hep birlikte izliyoruz. Bu hafta sonu genel bir erken seçim olsa hangi partiye oyunuzu verirsiniz?
Ee, AK Parti'ye vereceğim.
Niçin AK Parti?
Ee, yani Türkiye'nin istikrarı için iki bin, iki bin yirmi üçe ulaşmamız için AK Parti'ye vereceğim.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Ondan daha iyisini bulamıyoruz.
Vallahi oy kullanmaya gitmem yani. Vereceğim kimse yok yani.
Neden?
Yok, beğenmiyorum hiçbirini.
Ee, AK Parti kullanacağım tabii ki.
Efendim?
AK Parti.
Ha, niçin AK Parti?
AK Parti daha iyi. Tabii ki her şey daha iyi gösteriyor. Yani şu anda İstanbul'a e, halinize bakın. Eskisi gibi değil. Her şey zam, her şey e, e, metro falan filan, her şey her zaman zam yapıyorlar.
Nerelisiniz bu arada?
Ben Suriyeliyim ama vatandaşlıyım ben.
Buranın vatandaşısınız.
Aynen.
Başkanlık seçimi mi? AK Parti.
Niçin?
Yani şu, şu güne geldiğimiz duruma memnunum. Aynı şekilde istikrardan yanayım yani. Aşağı yukarı bir şekilde düze çıkacağımızı umut ediyorum.
Peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Fatih Koca Mustafa Paşa.
Vallahi bilmiyorum Turkish, ben de Suriye.
Suriyelisiniz.
Eyvallah.
AK Parti.
Neden?
Sevdiğim için.
Benim oyum bunların hiç birisinden ben vermem. Ben hayır gitmezem. Niye ben niye diyeceksin gitmezem? Rahimlerimi, rahimlerini hangi parti olursa.
Daha önce hangi partiye oy verdiniz?
Ha, ben buradan aldım.
Daha önce
Kılıçoğullardan, Kılıçoğullardan verdim.
C H P'ye verdiniz daha önce.
C H P'ye de verdim.
Şimdi ne, hangi partiye vermeyi düşünürsünüz?
En iyi yani versem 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 yani yine C H P'ye ben veririm. Ama ben, He?
Niye yine C H P? Neden?
Ya bunlar bakın yani, yani bu yani benim yani yıllardan beri ben C H P C H P'ci.
Yani muhalefete hangi kim gelse gelsin ben ona veririm yani.
Bir seçenek soruyoruz. Anket gibi düşünün. Hangi partiye verirsiniz?
C H P'ye veririm ben.
Evet. Niçin C H P verirsiniz?
Ya şimdi adamlar fikri güzel. Ayrımcılık yapmıyorlar yani. Bunlar hep ayrımcılık yaptılar. Ayrımcılık yaptılar bunlar. Memleket.
Peki, sizce ülkemizin erken bir seçime ihtiyacı var mı?
Ülkemizi sattılar bunlar. Atatürk'ün kurduğu ülkeyi hepsini sattılar yani. Yani değerlerimizi hepsini kaybettik yani. Bak şu Suriyelilere bak. Suriyeliler burada yabancılara biz geçen arkadaşım gitmiş Suriyeli'de iş istemiş, demiş ki biz yabancıya iş vermiyoruz. Yani Suriyeli Türkiye yabancı görüyor yani memleketimizde yani.
Böyle
Ben hiçbirine vermem. Çünkü Memnun değiliz.
Neden hiçbirine vermiyorsunuz?
Zaten şu anki başımızdakinden de memnun değiliz. Ama sonra gelenler de...
Ama anket türü olarak düşünün. Biz şu an anket yapıyoruz ve böyle bir durumda ne yaparsınız? Hangisine verirsiniz?
Yani bilmiyorum, hani AK Parti'ye vermem.
Hangi partiye verirsiniz? Seçeneklerden.
Yani şu anda C H P olabilir diye düşünüyorum.
Niçin C H P?
Ya bilmiyorum yani şeyde memnunum mesela, ben Ekrem İmamoğlu'na memnunum.
C H P.
Neden?
Yani ülke olarak bir değişiklik artık e, mecbur gözüküyor. Yani yirmi yıldan beri yönetilen bir e, ülkede hiçbir şeyin değişmediğini ben e, bizzat şahit olarak artık bir şeylerin değişmesini istiyorum ben.
Tabii ki reise veririm.
Neden?
Neden dersen baktığın zaman yani en iyisi o bence.
Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. Ekrem Baba. Ekrem İmamoğlu. Kim o?
Niçin Ekrem İmamoğlu?
Vallahi onu beğeniyorum. Hizmet.
C H P mi demek istiyorsun?
Yok, Ekrem İmamoğlu'na vereceğim. Hangi parti olursa olsun.
Şu an ben kararsızım yani, bağımsız veririm yani, şey yapmam yani.
A K P'ye.
Niçin?
Çünkü hizmet adamı, hizmet adamı. Yani hizmet yapıyor, milleti için çalışıyor.
Bu hafta sonu genel bir erken seçim olsa hangi parti oyunuzu kullanırsınız?
Hangi partiye? <laughs> Güzel bir soru ama yani AK Parti'ye veririm herhalde ya yine.
Neden AK Parti?
Yani şöyle söyleyeyim.
Daha iyisi yok çünkü.
Yani daha iyi bir seçenek yok diye veririm.
Büyük ihtimal AK Parti'ye veririm ya.
Neden AK Parti?
Yani nedeni en iyi parti o. O yüzden. Yani bana bir şey söyleyin. AK Parti'nin işte C H P'nin yapıp da AK Parti'nin yapmadığı ne bileyim tek bir şey söyleyin. Veya C H P'nin tek bir icraatını bana söyleyin. Şunu yaptı, şunu yaptı deyin. Atıyorum Ekrem İmamoğlu geldi, İstanbul'da ne yaptığını bana söyleyin. Ya da ki şunu şunu yaptı deyin. Yani bana buna bir şeyler gösterin. Daha iyi olacak yok, suya zam olmayacak, şuna buna zam olmayacak. Adam her gün bir zam şeyle geliyor, teklifiyle geliyor.
Peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Fatih'teyim ben.
Herhangi bir parti oyu vermem ben şahsen. Böyle bağımsız bir adaya veririm. Hiç başa gelemeyecek birine veririm ki oyu yükselsin. Oy kullanmamaktansa.
AK Parti.
Neden AK Parti?
Ee, şimdi bunlar yani bunlar geldiğinden beri ülkeye refaha kavuştu. Biz öbür öbür yönetimleri de gördük. Son sene bu memleketi idare ettiler ama maalesef heykelden başka hiçbir şey de yapmadılar. Bari bu AK Parti bu memlekete hizmet etti.
Hiçbirine vermem.
Böyle bir durumda bir seçenek e, sunulsa?
Abla şimdi ben on sekiz yaşında oy kullanmaya başladım ya. Hiçbirine oy vermem.
Peki daha önce hangi partiye oy verdin?
Hiçbirine vermedim.
Yine oy kullanmadınız.
Evet.
Peki böyle bir durumda ne yapacaksınız? Erken seçim kararı alındı ve hafta sonu seçim yapılacak diyelim. Siz ne yapacaksınız bu durumda?
M H P'ye veririm. Ha, verirsem M H P'ye veririm, başkasına vermem.
Niçin M H P?
Yani ya düz, düzgünler, böyle gerçekçi şeyleri söylüyorlar. Mesela Sedat Peker bazı şeylerin hepsini söyledi. Ee, avukatlar, savcılar araştırmıyor. Başka ne diyeyim? Yolsuzluk çok var.
E, Millet İttifakı'ndan yana kullanırım.
Neden Millet İttifakı?
Türkiye'nin gidişatı belli. Dış politikamız ortada. İç siyaset ortada. Ekonomi almış başını gidiyor. Asgari ücret iki bin sekiz yüz lira, ev kiraları üç bin beş yüz lira. Dolar almış başını gidiyor. Nasıl olacak bu?
Ya ben sağ görüşüm aslında. Ee, ama yapılanlar karşısında mesela sağ görüşümden biraz daha soğumuş taraftardayım. Hani sol tarafa da yanaşıyorum ama mecburen AK Parti'ye oy vermek zorundayım. Ama iyi bir muhalefet parti olursa da onu da düşünüyorum. Çünkü e, son zamanlarda AK Parti'nin yaptığı şeyler biraz bence kafada soru işaretleri bıraktı. Hani ne bileyim bir çay atılması, işte yaşanan doğal afetlerde falan tamamen yetersiz kalındı. Hani en ufak şeyde halktan bir yardım istiyorsun. E, devlet o zaman neden var?
O zaman şu durumda kararsız mı diyoruz, AK Parti mi diyoruz?
Şu an. Gerçek anlamda.
Kararsız.
Bu yaşıma kadar tamamen sağ görüşlüydüm. Ama insanın kafasında hep bir soru işareti var. Çünkü AK Parti'de şöyle bir e, kafada şey garantisi var. Ha, benim oyum garanti diyor. Sol görüşte de bir iyi bir muhalefet yok. E, oylar otomatikman bana kayıyor. E, çünkü M H P'de iyi bir M H P değil. Çünkü başında hani iyi bir aday yok.
Erken seçim olsa hangi parti oyunuzu verirsiniz?
Cumhuriyet Halk Partisi'ne.
Niçin Cumhuriyet Halk Partisi?
Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi şöyle bir olay var. Ben daha önce Tayyip Erdoğan'a oy vermiştim. Ama Tayyip Erdoğan'ın son yaptıkları e, olaylardan dolayı Cumhuriyet Halk Partisi'ne döndüm yani.
Aslında biz H D P'liyiz. H D P'den sonra C H P veriyoruz.
Niçin C H P?
Daha iyi bence. Mesela Türkiye'nin durumunu biliyorsunuz. Bayağı sıkıntılar var. Geçim zor.
Ya ben çok, o, o işe çok girmek istemiyorum gerçekten.
Var mı öyle tuttuğunuz bir parti?
Yok.
Evet. Sizin?
Benim de aynı şekilde yok.
Hiçbir şey aklınıza yok.
Yok.
Çay ikram edeyim, çay. H D P.
Niçin H D P?
Ee, bizim partimiz H D P efendim. beş ee, senedir bizim e, genel başkanımız suçsuz bir yerde Silivri cezaevinde yatıyor. Hiçbir suçu, hiçbir günahı yok. Sadece Kürtleri savunduğu için. Bakın burada bu kadar dükkanlara bakın. Bak bir tane Kürtçe yazan yok. Hepsi Arap. Arapça, her taraf Arapça. Biz burada kendimizi Şam'da hissediyoruz.
Vallahi ben hiçbirini de düşünmüyorum. Moral bozuk, can sıkıntısı, üzüntü. Eskiden bir saygı sevgi vardı. Şimdi İstanbul bozuldu be. Yani
Hiç kararsız mı kalacaksınız? Öyle bir durumda e, oyunuzu kullanmayacak mısınız?
Ya kullanmayabilirim yani. Şimdi kullansam da kullanmasam da bir şey diyemem yani. Karar veremem de yani. Eskiden bir saygı sevgi vardı. Fatma Hanım nasıl? Ahmet Bey nasıl?
Daha önce hangi partiye oyunuzu kullanmıştınız? Daha önce hangi partiye kullanmıştınız?
Vallahi ne bileyim, eski insanlar iyiydi. Saygı, sevgi, hürmet, ağırlık, insanlık. Şimdi karma karışık.
Parti bazında soruyoruz.
Kırk dalı sallıyorlar. O onun aleyhinde konuşuyor. Onun
Peki Niçin?
Recep Tayyip Erdoğan. Ee, çünkü dünya lideri. Şu anda dünyada eşi ve benzeri yok. Ben yurt dışında yaşıyorum. Örneklerini çok görüyorum. Ondan başka lider yok dünyada.
Recep Tayyip Erdoğan. Var mı başka oy verecek?
Niçin?
Tek lider, dünya lideri. Türkiye'yi ayakta tutan tek isim. Dışarıda bizi çok güzel te- temsil eden tek isim. Buradaki insanlara en faydalı olacak olan tek isim.
AK Parti'ye.
Neden?
Çünkü yaptıkları ortada. Yapacakları da gelecek e, projeler de malum söylediler daha önce yapacaklarını. Ben onları daha uygun görüyorum.
Mevcut iktidara vermeyeceğimi belirtmek isterim.
Hangi parti olur?
Abi, vallahi şu an Türkiye siyasetine oy verecek bir parti bulamıyorum.
Kararsız mı olursunuz ani bir e, seçim kararında?
Düşünmüyorum.
AK Parti'ye oyumu veririm ama erken seçim olmasını istemiyorum ayrıyeten.
Ülkemizin erken bir seçime ihtiyacı yok mu?
Kesinlikle yok. Bugüne kadar geçmiş dönemleri bilebildiğimiz kadarıyla her zaman olumsuz olarak erken seçime gidiyordu. İstikrar her zaman Türkiye'ye kazandırdı. Bunu da herkes, halkımız gördüğü için AK Parti'ye teveccüh ediyor.
Tabii ki H D P veririm.
Niçin H D P?
E, H D P Türkiye birliği beraberliği sağlamak için H D P'yi seçiyorum.
Onu söyleme.
Neden?
Onu söyleme, o gizli.
Kararsız mı olursunuz? Var mı aklınızda bir parti?
Var tabii.
AK Parti'ye.
Neden?
Erdoğan için. Başkası yok çünkü.
Ee, hangi partiye <laughs> bilmiyorum.
Kararsız mısınız?
Yani, kararsızım.
Valla hangi parti oyumuzu kullanırız? Tabii iktidarda kim varsa ona verir. Niye? Çünkü şu anda durumlar çok iyi. Biz Allah'a şükür çalışıyoruz. Aç kalmıyoruz. Biz bu durumda çalışıp aç kalmıyorsak herkese çalışın yani. Herkes bu işi yapabilir. AK Parti'ye oyumu veririm yani gene.
Peki nerede ikamet ediyorsunuz?
Ben e, Balat'ta, Fatih'te ikamet, evet Fatih'te.
Tayyip Erdoğan'a verirdim, AK Parti.
Neden?
Çünkü bugüne kadar yirmi senedir Türkiye'nin genelinde yönetim çok iyi gitti. Bundan sonra da hep aynı bu şekilde iyi gideceğini düşündüğüm için.
Hangi partiye oy veririm? Evet, AK Parti'ye oy veririm.
Neden AK Parti?
Güvenilir, sağlam, güçlü. Sınır benim için e, ekonomi filan bunlar ikinci ya da üçüncü planda. Benim için önemli olan ülke sınırlarıdır. Yani ülkenin içinde mesela hatırlıyorum bu iki bin on yediden önce her ay burada bir bomba patlardı. Havalimanında patlar, orada patlar, burada patlar. Beşiktaş'ın göbeğinde patlar.
C H P'ye.
Neden C H P?
C H P'yi çok seviyorum ondan.
Yani e, kime oy kullanacağımı çok net biliyorum ama ismini vermek istemiyorum.
Kararsız demiyoruz ama açıklamak istemiyorum.
Kesinlikle evet, kararsız değilim. Çok net kararım var. Aslında e, aklımdan geçen son zamanlarda e, cemiyet içinde de konuştuğumuz e, konular içinde geçiyor bu. Ya AK Parti'nin içi çok zorlaştı falan diye e, bunu konuşuyoruz. E, AK Parti sanki e, zorlanacak gibi seçimlerde.
Ben hiçbirine oyumu kullanmayacağım.
Kararsız mısınız?
Evet, kararsızım.
Peki böyle bir durumda ne yapardınız? Erken bir seçim oldu.
Maalesef yok. Gerçekten. Bunun için sebeplerimiz vardır.
E, mevcut iktidara kullanmam kesinlikle.
Oy kullanmaz mısınız?
Oy kullanırım da şu anki iktidara kesinlikle vermem yani.
Peki mevcut partilerden hangisine oy kullanırsınız?
E, ben e, C H P'yi düşünüyorum. Yani çünkü Türkiye için e, en doğru parti olduğunu düşünüyorum.
Neden C H P?
Yani e, AK Parti'yi gördük, yirmi senedir yönetiyor. Türkiye'yi ne hale getirdiğini gördük. Her taraf özelleşti, her taraf satıldı. Yani şu anda yani ne bileyim insanları daha çok e, din yoluyla e, daha şey yapmaya çalışıyorlar. Din...
Nerede ikamet ediyorsunuz?
He?
Fatih'te mi yaşıyorsunuz?
Hayır, ben Esenler'de oturuyorum.
Şu anda hiçbir partiye vermem ben oyumu. Ya kendi görüşüm öyle. Vermem.
Peki böyle bir durumda ne yapacaksınız? Diyelim ki erken seçim kararı alındı. Mevcut partilerden hiçbirini düşünmez misiniz?
Yok, hiçbirini düşünmüyorum. Yani şu anda düşünmüyorum. Şu anda iki tarafta benim için artık
Kararsız mısınız?
evet. Ya ben siyasetten pek uzak bir adam oldum artık. Yani sevmiyorum. Yani o duruma sokulduk yani artık.
Ee, AK Parti.
Neden AK Parti?
İyisi yok. Yani giden, düzgün giden bir şeyleri bozmanın derdi ne düşmemek lazım. Evet. Gerçekten sıkıntılar var. Pahalılık, kiralar, e, bir sürü belki sıkıntımız var ama bir değişiklikte daha çok tökezleriz diye düşünüyorum. Yani ama doğru bir alternatif, doğru bir e, güç karşısına çıkarsa zorlanır bu seçimlerde AK Parti.
Sizce
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.